Başladık Brawl Stars'tan. Kutu açtık. Evet. Herkese her uzun uğraşların sonunda bakın ne oldu. Yazılara bakın. Bir yazılara bakın. Yazılara bakın. Brawl Stars Çin sürümünü yüklemeyi öğrendim. Ve yüklemedim. Evet, bu videoyu da hayalden çekiyorum kesinlikle. Sonra öğrendim işte. Anlatmama gerek yok sanırım. Anladınız siz. Ben 42 Star Essence sesini açtım. Bir tane efsaneviden ne geldi? Ne geldi lan? Neyse hatırlamıyorum. 7 mega kutuyu sakladım, açalım. Farklı mı mega kutum? Evet. 5 yazdı. Ne çıkacak? Meraklıyız. Rozet. Rozet. Oyuncu simgesi. Tamam. Bir tane daha açıyoruz. 5 yazdı. Bundan bir cacık çıkmaz. Pin çıktı gene. Çok iyi. Pinleri seviyorum, tamam mı? Beni yargılama, 7 yazdı. Kesin bir bok çıkacak. Yoha, hepsi pin. Hepsi pin. Artık pin çıkamaz çünkü tüm pinler bende var yani, yeter. Parla. Parlamıyor ki. 3 elmas. İlk kez de elmas verdi. İnanamıyorum. Evet, gene bir cacık çıkartmadı. Bir tane daha. 6 yazdı. Parladı, ne çıkıyor? Gitti bana karakter çıkartabilecek ki git bana Şerif Şeli verdi. Aferin lan. Benim PSR Şeli var zaten. Şerif Şeli niye verdin ki? Bundan bir cacık çıkmaz. Bana hiç şu ana kadar bonus da gelmedi ha. 76 kredi biriktirip bir tane mega kutu açacak. Buradan Nita'yı açıyoruz. Wow, ne geliyor acaba? Nita. Çok iyi. Nita. Ama bizde bir o var. He he he. Dükkanda neler var başka? Ya şu film şeridi gibi şeyleri de bulamıyorum ki ben. Para, para istiyor. Buradan verir mi acaba? Gidiyoruz. Buna tek elmas veriyor. O paralı bir şey öyleyse, değil mi? Evet. Ve zebani boyu alıyoruz arkadaşlar bugün. 4 elmasımız var. Ne alıyoruz? Nita'nın kostümlerinden neler var? Ben kostümsüz yaşayamam. Ben bu fil dişi Nita'yı almak istiyorum. Bu ne şöyle? Asima Gusta. Aa, yıldız şöyle. Asima Gusta. Ay kısayım azıcık, benim sesim gelmiyor öyle kesin.
Burada 1 milyon tane karakterimiz. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Burada dükkana giriyorsunuz, tamam mı? Ben aklımda hepsi. Buradan kataloğa giriyorsunuz. Katalog nerede? Heh, burada. Sonra bakın böyle bir bu var. Çok güzel bir bu. Gerçekten. Dalga geçmiyorum. Harbiden güzel bu arada. Çok güzel. Şurayı açalım. Bakın başka neylerimiz var. Dur, Shelly'nin de bir tane vardı. Ha bu. Nasıl? Bunların ne aldığını da bilmiyorum. Yazmıyor ki. Şimdi kod gidecek. Bak. Bunda Shelly kalıyor. Sonra Colt'a geliyorsun. Colt'ta da aynısı var. Bu mu? Yok bu. Buna tıklıyorsun. Bunda da Shelly farklı. Ne yapıyor? Gram fikrim yok. Aa bakalım. Değil mi? Eğitim alanına girelim. Japonca biliyorum tabii ki. Ondan her şeyi biliyorum arkadaşlar. Mesela Colt bu. Bu ne? Oha, çok güzel ateş ediyor. Oha. Peki hiper şarj açınca mı bu geliyor bu arkadaş? Yo. Eşeli ne alaka? Ölünce de Ko yazıyor. Çok iyi. İnternet çok kötü, evet mükemmel. İnternet çok kötü, evet mükemmel. Türkçemiz. Evet, pin de verelim hemen. Mükemmel bir pin. Şimdi bir kez ultimizi doldurduk mu? Ho böyle. Sonsuz ulti yapıyor. Sen sonsuz ulti yapmayı biliyor ya. Ben biliyorum. Videodan görmedim. Kesinlikle. Captain Colin, you see the shed there's a day body body of the boy boy boy. Atino tino ti I Yoshi me not dreaming the way we are not dreaming past lives. Böyle sonra hepsi de geberik oluyor arkadaşlar. Sonra hepsi geberik olunca bir kez daha vurabiliyorsunuz. Sonra bir kez daha vuruyorsunuz. Sonra bu sıraya bir kez daha vuruyorsunuz. Sonra bu sıraya bir kez daha vuruyorsunuz. Cool. Ha. Böyle şeyler var. Hain Mecha Colt falan falan işte. Evet. Nita'da bir değişikliğimiz var. Yok. Bull. Demon Squad'da Bull. Bull'un da böyle dervuşuk bir kostümü var. Gerçekten çok dervuşuk ama. Devuşuk bu arada, harbi devuşuk. Evet. Güzel.
Pin inanamıyor. Aa dur, aklıma fikir geldi. Buna tıkla, buna gir. Aa bak, hepsi burada. He. Buradan Piper adlı kişi. Bunu da deneyeceğiz. Hepsine bir bakacağız arkadaşlar. Hepsine bakacağız. Oğlum kaydediciyi unuttum yani ya. Evet. Çok güzel. En son Hyper Charge geldi. Piper'e. Güzel vuruyor. Öldürünce de üzerinde balıklar oluyor. Bayağı da vuruyor yani. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi bakın ne yapacağım. Un dino dino di I do it ve oha 3400 vurdu. Dibinden vursam o kadar vurmaz. Zaten vurmaz. Piper uzaktan daha fazla vuruyor. Bak siz bunu hiç bilmiyordunuz. Neyse Piper'den de çıkabiliriz. Watch out for I. Ve sırada Devşuk bu. Ben bunların hepsine devşuk diyeceğim çünkü cidden devşuk. Oha kanatlar yakıyor. Dur öldürünce ne çıkacak onu merak ediyorum. Oha ölünce çok iyi. Yürümesi çok güzel, ok atması mükemmel. Mayın. Oha mayınlar da çok güzel ama. Mayınlar perfect değil mi? Şu mayınlara bak, mayınlara. Çok güzel mayınlar. Bundan da çıkabiliriz. Ve işte o her şeyle gördüğünüz kostüm Devuşuk Edgar. Ve bu çok güzel bir kostüm. Denemedim sanmayın. Tabii ki de denedim. Çünkü bu acayip güzel bir kostüm. Cidden güzel bir kostüm. Bakın. Bakın önlerinde ne var. Bak. Bak vuruşa bak. Öldürdüğünde ne oluyor bak. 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 Wow, wow. Hiper charge. Ho. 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 Evet bundan da çıkabiliriz. Şimdi sıra neydi? Bu ne? Bu ne oğlum? Mortis'miş, anladık. Mortis'i de deniyor he. Bu arada yeni gelecek Kenji adlı varlık çok güzel. Uf ses yakıyor yalnız. Oha arkasına bıraktığı iz peki. Dur.
Öldürünce çok iyi. Sen ne diyorsun dayı? Sen ne diyorsun? Ama bunu da çok yavaş da dolmuyor bile. Gördüğüm en iyi, hayatımda gördüğüm en kötü karakter dolmuyor oğlum, dolmuyor. <laughs> Pov Mortis'te mükemmel oynadığını sanıyorsundur. Değil mi? Pov Mortis'te mükemmel oynadığını sanıyorsundur. Dın dı dın. Dı dı dın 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 dın. Neyse bundan da çıkabiliriz. Bu ne? Ha bu Stu, bunu biliyorum. Bunu gördüm. Ama eğitim alanında bir şey yapmadım buna. Bak şuna bak. Bak şimdi. Uf. Of. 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 Yalnız. Ölünce ne çıkacak? Oha. Ne? Ya dur videodayım ha. Yalnız ölünce mükemmel değil mi? Ho ho. Bundan da çıkalım. Let's do this. <laughs> Shelly'nin Max B. Let's do this. Bu da bu güzeldir ha. Let's go get him. Yanında niye Colt var bilmiyorum. Bu ölünce de mükemmel oluyor. La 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 la. Bu da melodi gibi yürüyor. Çok güzel. Ne güzel. <laughs> Ne güzel ya. Ama ne güzel şimdi de. Ne güzel ya. Ne güzel hayat. Ne, ben ne diyorum? I am a gift to darkness. Ho ho ho. Ho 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 ho. Ho. Bundan da çıkabiliriz. Evet. Bu ne? Emz bu sanırsam. Emz bence Emz bu arada.
Can.
Evet şu an kesin Emz değil mi? Evet Emz. Demedim mi? Oğlum Emz'e ne ara hiper şarj geldi? Ho ho ölünce de çok güzel oluyor. Ho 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 ho. Oha çok hızlı ölüyor. Ho ho. Ho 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 ho. Ho. Bundan da çıkalım. Emz de bayağı güzel kostüm ama. This is too easy. Colt'a baktık. Shelly'e baktık. Aa iki tane mi Shelly var?
El Primo'lar kısacası. En sevdiğim renk kırmızı olduğu için kırmızılı olana bakacağım. Vuruşu nasıl? Vuruşu morumsu hiper şarj açmış gibi. Evet, ölünce de çok güzel bir patlama oluyor. Hiper şarj ulti nasıl? Evet, gebertiyor. Çok güzel. Ha ha ha. Çok daha iyi. Evet, buna da baktığımıza göre. Aa, bu ne? Ya bu Fang'e bakmamıza gerek var mıdır? Fang'in kostümü pek iyi değil çünkü. Ho, oha güzelmiş lan aslında. Kostümü iyi değil tek. Bir tanesini öldürme şeyine bakalım sonra ulti ve hiper şarjı. Evet, nasıl? Vuramadım. Nasılmış? Üzerine bir şey düşüyor gibi. Evet, bitiyor zaten video şimdi. Evet, çok güzel. İkisini de öldürdük. Ses nereden geldi bilmiyorum arkadaşlar. Evimizde hep öyle şeyler olur zaten.
Hı hı.
Dalga geçiyor.
Hadi kalk.
Ho ho. Oha, ikisine de gitti. Çok iyi.
Can, bir dakikan var.
Ho.
Elimden çekeceğim. Bir dakikada bir.
Evet. Azıcık bir şey kaldı. Bu ne? Biz bu bula baktık mı be? Bakmadık. Öyleyse son şeyimiz de bu, değil mi? Evet. Son karakterimiz de Demus with the Ball. Öldürmesi. İlk önce vuruşuna bakalım. Şu altın atıyor bildiğin. Arkasından altın çıkıyor. Öldürüşü nasıl? Bir şey çıkıp işte üstte şu. Ha ha. Ho. Mükemmel. Evet, hepsine baktık sanırım. Güzel. Hiper charge kostümlü. Oğlum Baz nerede? Dur hele bir Baz'a bakalım. Baz nerede? Buz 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 buz. Yani oyunda Baz yok sandım. Oğlum Godzilla Baz nerede? Defolup gitti sanıyorum. Bir turda oynayalım, nasıl oynandığını görün, sonra kapatacağım videoyu. Kostümlerini falan da gösterdim zaten. Oyun bayağı güzel ama yapmanız gereken tek şey WeChat hesap kurmak. Bu da zor. 12 yaş üstü istiyor zaten Çin sürümü. Ben 12 yaşındayım kesinlikle. <laughs> Keşke ben de şu Bo'nun değişik kostümü olsa. Ben o Edgar'ın değişik kostümünü istiyorum ama alabileceğimi sanmıyorum. Çin sürümüne APK yüklesem daha iyi olurdu. Ve bu niye benim aklıma gelmedi tam olarak? Secondary var mı diyor.
Elgodo Primo var. Yok oğlum, Elgodo Primo doğrudan karıştırdım. Bugün Suriyeli yapınca sapık senin bizden beklediğin max tepki. Ho. Kaçtı bebek. Yük almaya mı gidiyor? Bebek. Papucu dışarıya oynayalım. Kupiyu. Sata sata centro centre centro centre dey sata sata safinanda sata sata. Bakın bir de değişik bir şey daha var. Gaz mor. Evet, gaz mor, cidden de mor. Sinir su koyalım hemen. Spreyler yok. Keşke olsa. Al Suriyeli Brock. Happy happy hap. Birinciyiz. 3 rankla yaptık bu oyu. Kupalarda bir şey, bir değişik savaş topu açıldı. Çok güzel. Evet, başka da hiçbir değişiklik yok. Ve videoyu artık kapat. Bu ne? Bu ne? Bu haberler mi? Oy verme falan. Ne kadar garip, hiçbir şey anlayamıyorum. Gelen kutusunda bir şeyler var mı? Yok. Yok. Aga be. <laughs> Bir tane savaş kutusu açsak mı be? Bunu gram bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bugün bedava bir şey var mı ki bunlarda? Hiç bilmiyorum ya. Hiç. Hiç. Oyunu bug'a mı soktuk acaba? Burası çok donan bir yer. Bu ne? Oha. İstediğim kadar alabiliyor muyum şimdi onlardan? Alabiliyorsam full onun videosunu çekerim. Aga alamıyormuşum. 176 yapıp şu mega kutudan alacağım.
Bunu elbiseleri bırakıp geliyorum. Sen görürsün.
Bir tane savaş kutusu açsak mı? Açmayalım. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bugün size Çin sürümünde olan kostümleri, Çin sürümünde olan 1 milyon tane şeyi gösterdim. Ben bunu bir kupa falan yaparım. Çin sürümünde 1000 kupa olmaya çalışıyorum diye yeni sürüm çıkartırım. BS Çin sürümü oynuyorum. Hashtag 1 mesela. Mesela. Nusbra var, Brawl Stars var. Squad Buster'a da başlarım. Zaten başladım. Evet neyse, bu da sizin, bunun da size selam var. Nita'nın da Shelly'nin de var. Hepsinin de var. Hadi görüşürüz. Bay bay.